TÜRKİYE KİCK BOKS FEDERASYONU Başkanı Salim Kayıcı, Genel Sekreter Harun Demir, Kickbox İzmir İl Temsilcisi ve Wushu Kung Fu Federasyonu Merkez Hakem Kurulu Başkanı İsam Akgül ve 300'ü aşkın sporcunun katılımıyla Mayıs'ta yapılması planlanan dans sınavları pandemi sonrası Eylül ayında İzmir Gaziemir Spor Salonu'nda gerçekleşti. Çok sayıda sporcunun katıldığı kuşak yükseltme sınavı olan dans sınavı salgın kuralları içinde yapıldı. Maske ve sosyal mesafe kurallarına uyulduğu gözlemlendi. Federasyon Başkanı Kayıcı ise İzmir'in çalışmalarını takdir etti. Öte yandan siyah kuşak dans sınavlarının Elazığ ayağının 10 Ekim'de yapılması kararlaştırıldı. TÜRKİYE KİCK BOKS FEDERASYONU Milli Takım Antrenörü Zülfü Topuz ise 1, 2, 3 ve 4. kuşak sınavları yapılacak. Bölgeden ve ilimizden tüm sporcular buna katılabilecek. Böyle bir sınavın Elazığ'da yapılmasını kararlaştıran Federasyon Başkanımız Salim Kayıcı'ya da teşekkür ediyoruz ifadelerini kullandı.